Bum bum. <laughs> Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Salih. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz diyorum. Bu merak hesabındayız. Hüsam abinin hesabı. Öncelikle ona da buradan saygılarımı, sevgilerimi iletiyorum. Çok emeği var çünkü hesapta. Görmüş olduğunuz gibi diyecektim ki yine Masamo'nun şeyleri. Ya var ya, şunlardan öyle bir nefret ediyorum ki. Resmen zaman israfı ya. Bitti herhalde. Çok şükür. Görmüş olduğunuz gibi bayağı bir emek harcadı Hüsam abi sağ olsun. Bütün karakterler 6 seviye. Şu gök muhafızı geldi. Her ne kadar alma dediysem gene gitti aldı. Onu da 3. seviye yapmış. Bizim konsey takımı. Abilerim hepsi. Hepsini gerçekten çok seviyorum. Çok iyi insanlar. Yani iyi ki bu takıma gelmişim. Zamanında uzak doğudan atıldım. Ama iyi ki buraya gelmişim. <clears throat> Zamanında kötü oynadığım için beni takımdan atmışlardı. Şimdi hepsine hesap soruyorum. Çok şükür bu durumlara, buralara kadar geldik. Her neyse. Görmüş olduğunuz gibi 3300 tane bilet var. Artık ne yapacağız bu kadar bileti? 1900'den fazla şey var. Enerji var. Millet zaten uçmuş. Gördüğünüz gibi Mardinli kardeşimiz 5000 puan yapmış. Ne gerekse. Sanki kazanacağın ödül değiyor ya. Her neyse. Yani yaklaşık 20 aydır oynuyorum bu oyunu. Yani şu son 2 aydır falan herhalde bayağı bir yükseldim yani oynama açısından, taktik açısından. Bilmiyorum, inşallah iyi gider. Etkinlikte de göstereyim şöyle. 45. sıradayız. Başladığımızda ilk 3'teydik. Sonra 6'ya düştük, 8'e düştük derken baktık olmuyor yeni karakterle. Biz de bıraktık bu hafta. Ama haftaya inşallah gireceğiz. Buradan öncelikle tekrar konsey takımına tekrardan selamlarımı iletiyorum. Kendi takımıma, abilerime. Doğru düzgün konuşamamış olabilirim. Özür diliyorum ama ilk videom, affınıza sığınıyorum. Yapacak bir şey yok.
Hesabı tanıttım arkadaşlar. Yakın zamanda inşallah canlı yayın yapmayı düşünüyorum. Tabi biraz abonenin artması lazım. Ondan sonra bakacağız duruma. Allah'ın izniyle güzel şeyler yapacağız. Bundan sonra maçları izleyeceksiniz. İyi seyirler. Yanlış yere bak.